Karakolda ayna var, ayna var. Kız kolunda damga var. Gözlerinden bellidir cevriyem, sende kara sevda var. Morede fosforlum, sende kara sevda var. Gözlerinden bellidir cevriyem, sende kara sevda var. Morede fosforlum, sende kara sevda var.
Denizlerin kumuyum, kumuyum, balıkların puluyum. Denizlerin kumuyum, kumuyum, balıkların puluyum. Aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Morede fosforlum, ben de Allah kuluyum. Aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Morede fosforlum, ben de Allah kuluyum. Teşekkürler. Dünyanın en güzel varlıklarına saygı duyuyorum. Kadın haklarını savunmaya gerek yok. Zaten onlar her zaman haklıdır. Evet. Teşekkürler. Ne? Neyi?
Allah Allah'ı.
Aman yerim senin o dudaklarını, ağzını. Söyleyeceğim senin için peki. Zannediyorum bütün matinelerin en sıcağı bu diyebilirim. Çünkü dışarıda kış, acayip bir fırtına, acayip bir yağmur. Gazinomuzda böylesine bir sıcaklık. Onun için çok mutluyuz. Her şeyin en güzeli sizlerle olsun. Sağ olun.